Düzgün altıgene geçecek olursak, düzgün altıgen yine bir dış açıdan başlayalım. Burada çok fazla karmaşıklaştırmadan üç yüz altmışı altıya bölersem bakın bir dış açı altmış yapıyor. Haliyle bir iç açım yüz yirmi derece yapmış oluyor. B açımı yüz yirmi alacağım gibi C'den de yüz yirmi, D yüz yirmi, hepsi yüz yirmişer derece yapıyor. Burada E, F, A oluşan üçgenine bakarsam nasıl ki düzgün beşgenin bir şablonu vardı. yüz sekiz, otuz altı, otuz altı. Düzgün altıgenin de şablonu yani, e, böyle sadece iki köşe ya dört köşe ayırdığım köşegeni çizdiğimde oluşan şablonun tepe açısı yüz yirmi derece olan bir ikizkenar üçgendir. E, taban açılarında otuzar derece kalmış olacak. Haliyle burada E, A, B'ye bakarsam doksan derece olacak. E'den B'ye de köşegen çizersem bakın üçe üç ayırıyor. Tamamen simetri köşegeni olmuş olur bunlar. E, üçe üç ayıran tüm köşegenler simetri köşegenleridir. Köşeden çizildiği açıları iki eş parçaya böler. Şeklin alanını tamamen iki eş parçaya böler. E, dolayısıyla hani bu açı bölmesinden burada yola çıkacak olursam altmışa altmış burada bölüyor görmüş olduğumuz gibi. Fakat şablonum da E'den A'ya çizdiğim şablonda da F E A otuz derece olduğundan A E B'de otuz derece kalmış olacak. Burada bakın bir otuz altmış doksan üçgeni, bir de otuz otuz yüz yirmi üçgeni geliyor. Bakın otuzun gördüğüne A dediğimde yüz yirminin gördüğü özellik olarak A kök üç demiştik. otuz altmış doksan üçgenine geçiyorum. otuzun gördüğü A olduğunda altmışın gördüğü yine A kök üç. Yani birbiri içinde bir tutarlılık sağlıyor. Burada E B'yi çizdiğimizde de yani uzun simetri köşegenini çizdiğimizde de doksanın gördüğü otuzun gördüğünün iki katıdır kuralından doksanın gördüğü iki A yapıyor. Buradan neyi elde ediyoruz? Düzgün beşgende tek tip köşegen vardı. Hepsinin uzunluğu birbirlerine eşitti. Düzgün altıgende iki tip köşegen var. Biraz daha düzgün yazalım. İki tip köşegen var. Bir uzun köşegen, bir kısa köşegen. Kısa köşegen İki kenara dört kenara ayırır. Uzun köşegen tamamen simetrik ayırır. üçe üç ayırır. Bir kenara A dersem kısa köşegen kenarın kök üç katıdır. Uzun köşegen ise bir kenara A dediğim zaman iki A yapar. Tüm uzun köşegenleri, simetrik köşegenlerini çizdiğim zaman alanları bakın altı eş parçaya böler. Düzgün altıgenle ilgili bir alan sorusu geldiğinde tüm alanı altı S demem yeterli olacaktır. Burada görmüş olduğum üç farklı şablon üstünde genelde zaten sorular döner. Eğer ben kısa köşegenlerden birini çizersem S'e beş S ayırıyor. Fakat tamamen uzun köşegeni çizdiğim zaman da üç S'e üç S ayırıyor. Bu iki bilgi bile farklı kombinasyonlarla birleştirdiğim zaman e, genel olarak düzgün altıgenle ilgili e, alan sorularını çözmeme yardımcı olacak. Örnek on yedi. Ne diyor burada? Bir düzgün altıgen vermiş. E K A B uzunluğun, yani bir kenarın iki katı diyor. Ben A B'ye A diyeyim. Ne diyor burada? E K iki A olduğunu söylüyor. Şimdi bire iki katlık oran başka nerede vardı? Uzun köşegende vardı. Peki hangi uzun köşegeni çizmem benim işime yarar? Bir A D uzun köşegenini çizebilirim. Bir F C uzun köşegenini çizebilirim. Bir de E B uzun köşegenini çizerim. Hangisini çizmem işime yarar? Haliyle E B uzun köşegenini çizmem işime yarayacak. Bunun da uzunluğu zaten nedir? iki A'dır. Dolayısıyla bana bir ikizkenar üçgen veriyor. E K B şablonum. Ve düzgün altıgende buradan E'den B'ye çizdiğimde oluşan F E B açım yüz yirmi bölü ikiden altmış derece olacak. Aynısı E B A için de tabii ki geçerli. Komple altmış derece olacak. altmıştan yirmi beş derece düşersem bakın oluşturduğum ikizkenar üçgendeki taban açım ne gelir? otuz beş derece. Ve o zaman K açımda taban açıları birbirlerine eşit. otuz beş derece. otuz beş, otuz beş, yetmiş. Buraya komple tepe açısına yüz on derece kalıyor. yüz ondan altmış derece düşersem de x'e elli derece kalıyor.
Örnek on sekiz. Bakalım. Düzgün altıgeni vermiş. A L uzunluğu ve K D uzunlukları birbirlerine eşit. Bir kenarın beş olduğunu söylüyor. Yani kaçar birim kalıyor? A L ve K D'ye birer birim kalıyor. L B'ye de haliyle yine dört birim kalıyor. Bizden K L uzunluğunu istemiş. Genelde bu tarz sorularda istediği uzunluğu Pisagor yapacağımız bir dik üçgen oluşturmamız gerekir. Tepeden yükseklik indirirsem, burada aynı şekilde D'den de yükseklik indireyim. Uzunluğunun ne olması gerektiğini çözmek için. Şimdi dik indiriyorum. Zaten K B'yi çizdiğim zaman o da tabana dik geliyordu ve bu bana burada bir dikdörtgen vermiş oluyor. Kenarlar beşe beş olduğunda neydi? Düzgün altıgenin şablonu yüz yirmi, otuz, otuz. otuzların gördüğü beş, yüz yirminin gördüğü ne olacak? beş kök üç. Ve oluşturduğum dikdörtgenden ötürü K'dan çizdiğim yükseklik ki ona K H dersem bu da beş kök üç gelmiş olacak. H B bir birim olduğundan L H'a da üç birim kalmış olacak. Pisagor bağıntısından denklemi kurarsak x kare eşittir üçün karesi dokuz, beş kök üçün karesi yetmiş beş yapıyor ve toplamda x kare seksen dört yapıyor. X kök seksen dörtten iki kök yirmi bir gelir. Örnek on dokuz. Düzgün altıgeni vermiş. Diyor ki alan A F B sekiz birim kare. E, taralı bölgenin alanı kaç birim karedir diyor. E, burada alan şablonlarında bahsetmiştim. ikiye yani iki kenara bir, iki, üç, dört kenar ayıran köşegeni çizdiğimde alanın e, altıda biri buradadır. Kalan beş parçası da e, buradadır. S madem sekiz birim kare yapıyor, o halde beş S direkt kırk birim kare yapar. Örnek yirmi. Düzgün altıgenden, yani düzgün altıgen şekli yine vermiş bize. E C köşegeni üzerinde herhangi bir K noktası almış. Bunun yeri sabit değil. E'ye çok yakın bir K da olabilir. Diyor C'ye çok yakın bir K da olabilir. Tam ortada bir K da olabilir. D C uzunluğum yani bir kenarım dört birim. Buna göre alan A, B, K, F nedir diye soruyor.
Burada yine köşegenlerden destek alacağım. F B köşegenini çizersem burada alanı bire beş bölen köşegendi bu. Tabi diğer kenar da dört olmuş olacak. Burada biraz özel üçgenlerden de destek alacağız. D açım benim yüz yirmi dereceydi. Bu parçaya S dersem burası da yine S olmuş olacak. Yine tabi buraları da yazalım. A B'de dört, A F'de dört olacak. Bu da yine yüz yirmi derece olacak. Bir S'i hesaplayalım. Nedir? Sinüse bağlı alan formülünden yardım alırsam bir bölü iki çarpı kenarım dört çarpı dört çarpı sin yüz yirmi. Sin yüz yirmi kök üç bölü iki. İkiler burada sadeleşir. Bir tane dört ile dört kök üç yapar. Bir S dört kök üç yaptı. S, S de burada iki S geldi. Şimdi bakın F, B, C, E dikdörtgeni elde ettim ben burada. Dikdörtgende de bir özelliğim vardır. Herhangi bir kenar üstünde aldığım noktadan karşı köşelere doğru parçası çizdiğimde alanın yarısıdır. Yani burada alan K, F, B, alan B, C, E, F'nin yarısı yapmış oluyor. S, S daha zaten iki S oldu. altı S'ten iki S düşersem geriye dört S kalıyor. Bu dört S'in yarısı bu üçgende. O halde taralı alan toplam üç S yapmış olacak. S madem dört kök üçtü, üç S on iki kök üç olur. Örnek yirmi bir. Düzgün beşgenin merkezi dediği nokta hem e, ağırlık merkezidir. Yani D'den çizdiğim kenarortay, A'dan çizdiğim kenarortay, B, C ve E köşelerinden de çizdiğim kenarortayların kesim noktasıdır. İç teğet çemberinin merkezidir. Çevrel çemberinin merkezidir. Aynı anda tüm merkez noktaları sağlar. Ne diyor bana? Burada alan A, F, O, G dikdörtgeni sekiz birim kare. O halde tüm alan kaç birim karedir diye soruyor. Bu şekilden yola çıkarak Şu bilgiyi de vermiş olalım. Şeklin merkez noktasından köşelere doğru parçası çizdiğimizde alanlar eş parçalara bölünüyor. Buna ek olarak O F'yi ben çizdiğim zaman bakın burada D O F aslında doğru, doğrusal olur. Çünkü e, yüksekliklerin kesim noktası da ağırlık merkezinden, yani merkez noktasından geçer. D O F de doğrusal olmuş olacak bu sebepten ötürü. D'den de e, kenar ortay çizdiğim zaman iki eş parçaya bölecekti. Pardon, iki eş parçaya zaten bölecek kenar ortay olduğu için yükseklik olmuş olacaktı. Aynı zamanda merkezden çizdiğim kenar ortay da yükseklik olmuş olacak. İkisini birleştirdiği için diyoruz ki D O F zaten burada doğrusaldır. Madem çizdiğim yükseklik iki eş parçaya böldü, o halde alanları da iki eş parçaya böler. S'e S dersem haliyle hepsi iki S, iki S, iki S. Burada toplamda iki S'i verecek ve alan A B C D E toplamda on S yapacak. Bunu bulmaya çalışacağız. Buna ek olarak A F O G dikdörtgeninde köşegeni çizdiğim zaman bu da S'e S bölmüş olacak. Biz düzenleme yapacak olursak iki S'ti zaten alan A O E, S'e S bölünmüş olacak. iki S'in alanının bana sekiz birim kare olduğunu söylüyor. O halde bir tane S dört birim kare yapar. on tane S ise haliyle kırk birim kare yapar. Örnek yirmi iki. Düzgün sekizgen vermiş. F E uzunluğu, yani bir kenarın iki birim olduğunu söylüyor. Verilenlere göre taralı bölgenin alanı kaç birim karedir diye soruyor. Şimdi kenarlar hep birbirlerine eşit zaten. Dolayısıyla D C de iki birim yapmış olacak. Peki burada G D'yi bulmamız gerekecek. G D uzunluğunu da e, hesaplarsak dikdörtgen alanı yapmış olacak. E, G D çarpı iki tüm alanı bana vermiş olacak. F'den ve E'den yükseklikler çizip açısal şablonlarından faydalanıp uzunluğunu bulmaya çalışalım G D'nin.
Düzgün sekizgenin bir dış açısı zaten kırk beşti. İç açıya yüz otuz beş kalıyor. Dolayısıyla G D E'ye kırk beş kalmış oluyor. Çizeceğim bir yükseklikte de kırk beş kırk beş doksan üçgeni elde etmiş oluyorum. Bakın şu iki üçgen birbirine eş iki üçgendir. Yine kırk beş dereceyi belirtelim. Bir kenarım iki. Buraya da bunu belirtelim. Buraya R ve S diye harflendirme yaparsam bir dikdörtgen daha elde etmiş oluyorum. R S iki birim yapıyor. doksanın gördüğü iki, kırk beşlerin gördüğü de kök ikişer birim yapmış olacak. kırk beş kırk beş doksan üçgeninin T, T, kök iki T kuralından. Bakın kısa kenarı iki olan dikdörtgenimin uzun kenarı ne geldi? iki artı iki kök iki geldi. O halde alanı ne olacak? iki çarpı iki artı iki kök iki, yani dört artı dört kök iki gelecek. Evet, bu kadardı. Teşekkür ederim.